Selamlar arkadaşlar. 3D video destekli defter tyt kitabından Eyüp Hoca ile Özgür Hoca'nın son çıkardıkları, bu sene çıkardıkları kitaptan güzel öğretici bir soruyu beraber yorumlamaya çalışalım. Kendi düşünecek arkadaşlar için süre 2 dakika, daha fazla zaman harcamayalım. X bir gerçek sayı olmak üzere bu ifadenin değer kümesi A'dır diyor. Buna göre diyor 6, 9, 10, 11, 13, 15 kesişim A. Bu kümenin eleman sayısı kaçtır diyor. Değer kümesi demek arkadaşlar, şunun alabileceği değerler bütün hepsi A kümesini oluşturuyor. Yani bu A kümesiyle bunun ara kesitini arıyorsam ben şunu demek istiyorum. A kümesinde bu elemanlardan hangileri olabilir? Yani aslında bu ifade bu değerlerden hangilerini alabilir? Bunu bulmaya çalışacağız arkadaşlar. Şimdi çok soru çözen arkadaşların aşina olduğu bir tarz değil mi bu? Bakın x'lerden biri yukarıda biri aşağıda. Bunları çarpınca götürdüğümü görüyorum. Dolayısıyla hani çok kullandığımız aritmetik ortalama geometrik ortalamadan büyük ya da eşittir eşitsizliğini kullanırsak çok rahat yapabiliriz. Bakın sayılarımız 2x ile 15 bölü x. Bu iki sayının aritmetik ortalamasını nasıl buluyordum? 2'ye bölüyordum. Geometrik ortalaması da karekök içerisinde çarpımlarıydı. 15 bölü x. X'ler gitti. Buradan kök 30. 2'yi de buraya attım arkadaşlar. Ne geldi? 2 kök 30 geldi benim aradığım şey. 2'yi de içeri atalım çünkü zannediyorum yaklaşık değerle uğraşacağız. 4 kere 30'dan 120. Yani benim aradığım sayı, yani şu ifadenin değer kümesindeki ifadeler kök 120'den büyük olmalı. Burada hep tam sayılar var dikkat ederseniz. Bakın ne olabilir? 11 olabilir çünkü karesi 121. 12 olur, 13 olur, sonsuza kadar her şey olabilir bu ifadenin değeri. Ama şu kümeyle kesişimini arıyorum. Dikkat ederseniz 10'dan büyük olan 11, 13, 15 bu 3 tane değer olabilir. Cevap Denizli diyebiliriz.